Kahramanmaraş'a doğru giderken yolda bir Suriyeli tarafından yaptırılan camiyi ve caminin etrafındaki dergahı görüyorsunuz. Dağın başı. Aslında kimsenin olmadığı bir yer. Ama bu kimsenin olmadığı yere Orta Doğu'dan bir tarikat yapılanması geliyor ve buraya yerleşiyor. Şimdi bu caminin, ki bir Arap camii minarelerinden de gözüküyor, arkasında bir örgütlenme ortaya çıkacak. Bu örgütlenme bütün Türkiye'ye yayılacak. İşte Türkiye'nin Orta Doğulaşmasının bir parçası da bu. Buraya oturan şeyh buradan Türk insanının nasıl yaşaması gerektiğiyle ilgili, Türk kadınının nasıl dolaşmasıyla ilgili, nasıl giyinmesi gerektiğiyle ilgili açıklamalar yapacak. Onun müritleri de bunu Türkiye'nin her tarafına taşıyacaklar. İşte Zafer Partisi bunlar olmasın diye uğraşıyor. Zafer Partisi Türkiye göçmenistan olmasın, Türkiye Türkiye kalsın diye uğraşıyor. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bize ırkçı diyenler var ya, bize yabancı diyen, düşmanı diyenler var ya, işte onlar bunların işbirlikçileri. Bunların yolunu açanlar, bunları kolaylaştıranlar. İnsan hakları görüntüsü altında Türk insanının insan haklarını elinden alanlar, Türk kadınının özgürce seçim yapma hakkını elinden alanlar. Bunlarla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kimse öyle Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den, Irak'tan, Mısır'dan, Libya'dan gelip bize burada nasıl yaşamamız gerektiğini anlatamaz. Hepsinden daha iyi biliriz. Devlet nedir, millet nedir, kültür nedir, din nedir? Sizden öğreneceğimiz hiçbir şey yok. Alın bütün kurumlarınızı, gidin memleketinizde yaşayın artık. Yeter. Yeter. Gerçekten yeter. Şu güzelim Türk toprakları üzerinde ne arıyorsunuz siz? Bize mi Müslümanlığı öğreteceksiniz? Siz doğru dürüst öğrendiniz mi ki bize öğreteceksiniz? Siz doğru dürüst öğrenmiş olsaydınız İsrail'den her seferinde dayak yemezdiniz. Her seferinde İsrail ordusu sizi pataklamazdı. Bize öğretebileceğiniz hiçbir şey yok. Ne İslam, ne kültür, hiçbir şey. Artık Türk milletinin yakasından düşün.
Bin sene, bin sene bu millet tek başına İslam'ın savunuculuğunu yaptı. Tek başına. Sizden bir defa yardım istedik. O da Birinci Dünya Savaşı'nda, orada da arkamızdan vurdunuz. Yeter artık gerçekten. Düşün Türk milletinin yakasından. Ve bu seçim bir referandum olacak. Bu referandumun konusu, bunlar gelmeye devam etsinler mi? Yoksa vatanlarına dönsünler mi? Gelsinler diyorsanız böyle Anadolu'nun bakir topraklarına diledikleri gibi külliyeler kursunlar diyorsanız e verin oyunuzu o zaman Millet İttifakı'na veya Cumhur İttifakı'na. Gönüllü dönerlermiş. Kimse gönüllü dönmez. Ama yeter artık gitsinler diyorsanız verin oyunuzu Zafer Partisi'ne, bir sene sonra hepsi vatanlarına dönsünler. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum ama yeter artık, lütfen bu hayasızca akını İstiklal Marşımızın ifade ettiği gibi durduralım. Yüz sene önce ordularıyla geldiler, şimdi ise milyonlarca güruhla geliniyor.